Arkadaşlar bugün oturdum. Canım sıkıldı. Dedim ki evin şöyle içinden tık tık sesler geliyor. <laughs> Mikserimizi bir temizleyelim. Aynen. <clears throat> Çünkü hani içine hamurlar falan giriyor ya. Bazen tozlar giriyor mikserin yüksek devrinden falan. İnanın bakın içini görüyorsunuz. Yani bunlar hepsini bak şunların hepsini bak şunların hepsini kazıdım. Bunlar hamur. Hamur parçalarının bak şuraya bak şuraya bak görüyor musun? Bak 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 bak. Ya abi böyle bir şey olmaz ya. Yani zavallımız mikserin dönme şeylerin etrafı her yeri kaplamış ya, kaplamış. Burada yani burada arkadaşlar ileride her şey yetişirdi yani. Zor kurtardım. İnşallah toplamasını da yapabilirim. Şu an temizlik safhasındayım. Bir tarafını şöyle göstereyim. Mikserin bir tarafını şöyle. Çok emektar güzel bir mikser ama yani bu bakımları ya da bu deliklerden bak şu ızgaralardan giriyor mikserin içine. Ondan sonra çekiyor pervane, tabii şu pervane. İnanılmaz tıkıyor. Ondan sonra motor yanması bilmem ne, hava alamıyor motor. Motoru daha yeni temizledim. Şu aradaki bakın sarılı D C motor. Kolay gelsin.